Ben öyle bir sihir bilmiyorum yani. Bu ülkeye gene mesela
Türkiye onu daha bundan birkaç yıl öncesine kadar televizyonlardaki politik tartışmaların ateşli isimlerinden biri olarak tanımıştı. Ceza hukukçusu bir uzman olarak sadece yasalarla ilgilenmedi ve her geçen gün ülkenin hemen her toplumsal ve siyasal gelişmesine yönelik görüşlerini de açıklamadan çekinmedi. Toplumda ekranlardan tanıyıp sempati duyulmaya başlanan, görüşlerine sürekli başvurulan bir güven kaynağı olan şahsiyetlerden biri haline gelmişti o kişi. Onu simgeleştiren niteliklerinden biri de konuşurken sanki yüreğinden konuşur gibi bir görüntü vermesiydi. Yeri geldi ekranda ayağa kalktı, bağırdı, masaya vurdu. Yeri geldi üniversitede ders verir gibi kürsüde oldukça kendinden olgun ve emin biçimde konuşma yaptı. Evet, Ümit Kocasakal'dan söz ediyorum bugün. Hani son yıllarda adeta gözden kaybolan ve Cumhuriyet Halk Partisi CHP Genel Başkanlığı'na oynayacak kadar iddialı bir duruşla sergileyen hukukçu Kocasakal, Nisan ayı sonunda Frankfurt'a konuk oldu. Almanya'nın Hessen eyaletinde uzun yıllardır faaliyetlerde bulunan Atatürkçü Düşünce Derneği'nce düzenlenen bir konferansta konuşmacı olan Ümit Kocasakal, bu etkinlikte bir bilim insanı olarak hazır bulunsa da yine kendini tutamayarak yer yer eski günlerdeki gibi kendine özgü bir heyecanla siyasete farklı açılardan girdi çıktı. İçindeki yoğun birikimi yer yer boşaltmayı da denedi. Frankfurt bölgesinden Türk dinleyicilerin sorularına da sabırla yanıt arayan ve kendi bakış açısından doyurucu, kapsamlı bilgiler aktaran Ümit Kocasakal yer yer yine mevcut politikacılara verip veriştirmekten de kaçınmadı. O Ümit Kocasakal artık bir profesör doktor unvanına sahip ve daha donanımlı bir kişilik olmuş. Kendini hukuka vermiş olmalı ki siyasetten, ekranlardan uzak durmayı yeğlemiş gibi düşünüyorum ama o kayboldunuz, unutuldunuz Sayın Kocasakal, nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz, sanki sesiniz son yıllarda çıkmaz oldu. Yolundaki sorumuzu duyunca önce derin bir nefes alıyor ve başlıyor konuşmaya.
Şimdi Ümit Kocasakal hiçbir şekilde ortadan kaybolmadı. Onun bir kere altını çizeyim. Ümit Kocasakal daha önce çizgi olarak, fikir olarak, ideoloji olarak nerede idiyse halen de orada. Aslında bu sorunun belki de yöneltilmesi gereken doğru yol, doğru yer o zaman sürekli olarak Ümit Kocasakal'ı çağıran kanalların şimdi hangi sebeple veya sebeplerle, kimlerin etkisiyle bunu yapmadıkları. Ha şunu da söyleyeyim, beni bilen biliyor, ben ekranlarda boy gösterme meraklısı değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Ama sonuç itibariyle buralar benim yurttaşlarımla düşüncelerimi paylaştığım yerler. Yani dolayısıyla ben ortadan kaybolmuş değilim ama şunu söylerseniz doğrudur. Birileri Ümit Kocasakal'ı ortadan kaybolmuş gibi göstermeye çalışıyor. O doğrudur. Yoksa ben bu süreç içinde derslerime devam ediyorum. Bazı çalışmalarım var. Şimdi kitap yazıyorum. Türkiye ile ilgili, hukukla ilgili demiyorum. Bütün bugüne kadar anlattıklarım konusunda zaman zaman işte bu internet üzerinden bir takım programlara katılıyorum. Kendi Twitter hesabımdan artık bize pek yerde vermedikleri için ama makale gibi, açık söyleyeyim, ben birileri gibi o ortamı iki tane slogan atayım, ona buna hoş görüneyim diye değil. Gene bir makale tadında çok sayıda tweetle görüşlerimi paylaşıyorum. Özellikle son 2 yıldır Kemalist ekonomi üzerine bayağı bir kendimce çalışıyorum. Bir de Türkiye'nin nasıl bugünlere geldiğinin veya getirildiğinin böyle bir tomografisini çekecek bir çalışma içindeyim. Yani dolayısıyla ben bir yere gitmedim. O zaman neredeysem halen aynı yerdeyim. Ama şu bir gerçek ki birileri arada çok savruldu.
Ve anlıyoruz ki Profesör Doktor Ümit Kocasakal her ne kadar ekranlarda artık imkan bulamıyor olsa da yine de o hiç boş durmuyor. Kendi dünyasında iflah olmaz boyuttaki Kemalist ilkelere odaklanmış Kocasakal kitap yazıyor ve bu arada sanki yeni bir hedefe yürüyor gibi de geliyor bize. Sohbetimizde yüreğinde bir düş kurgusu içinde olduğu yönündeki intibamızı aktarıyorum bir ara. Yani Atatürk'ü yeniden iş başına getirmek gibi niteleyebileceğim o hayalinin biraz perde arkasını da öğrenmek istiyorum. Söz yine Kocasakal'da.
Bir Bizimkine düş demeyelim. Ben sadece şunu, yani bu çok tabii derin bir mesele ama şöyle söyleyeyim. Şimdi Türkiye'nin bugünlere gelmesi böyle 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık bir mesele değil. Kabaca her konuşmamda ifade etmeye çalışıyorum. Aslında Atatürk'ün ölümüyle birlikte yarım kalan bir devrim var. Ve bir karşı devrim sürecinin bugün ulaştığı bir nokta var. Yani kabaca ve özü itibariyle söyleyeyim. Biz Atatürk'ün ölümünden sonra onun bize gösterdiği yön duygusunu, yani her alanda, başta ekonomi, her alanda tam bağımsız Türkiye idealini terk ederek küçük Amerika olmaya soyunduğumuz için bugünlere geldik. Yani bir takım kişiler, iktidarlar, bunlar önemli değil. Bunlar sebep değil, sonuç. Yani küçük Amerika olma hezeyanının ve buna bağlı olarak Türkiye'nin oltadaki balık haline getirilmesinin ulaştığı nokta. İşte dolayısıyla diyorum ki fotoğrafı böyle çekince Türkiye ancak ve ancak söylemle değil, eylemle yeniden, deyim yerindeyse 9 Kasım 1938'e geri yükleme yaparak, yani tekrar birebir Atatürk'ün çizgi ve politikalarını güne uyarlayarak bir program dahilinde hayata geçirerek bu çıkmazdan çıkabilir. Bir ikinci yol olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu ekonomiye bu denli odaklanmamın sebebi de, bakın dünyada bunu ilk ve tek söyleyen insandır. Hani hukuk devleti kavramı çok bilinir ama ekonomi devleti, iktisat devleti kavramı Atatürk'e aittir. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir devleti iktisadiye olmalıdır. Çünkü diyor her şeyimiz ona bağlıdır. Savunmamız, bağımsızlığımız, refahımız, her şeyimiz buna bağlı. Ve ilginç bir şey daha söylüyor. Fırka, parti kavramını tanımlarken Atatürk bu İzmit ve İzmit Eskişehir ve İzmit ve Eskişehir kongrelerinde, daha doğrusu oradaki gezilerinde, halkla buluşmalarında fırkayı tanımlarken gerçek bir fırkanın, bunun altını çiziyorum, mutlaka ekonomik bir modele, programa ve önermeye dayalı olarak kurulabileceğini, yani fırkanın asıl maksadının bu olduğunu, bunun dışındaki fırkaların tamamen yapay fırkalar olacağını ve hatta o kadar açık bir vaziyette çapulcu şeyi olur diyor, sürüleri olur diyor. Yani demek ki bir ekonomik modeli ülkeye önerecek bir şey olur siyasi parti. Ama bugün Türkiye'ye baktığınızda bunu görmüyorsunuz. Dolayısıyla benim düş dediniz ya siz, oradan bu kadar uzun anlattım. Ya düşse de eğer benim düşüncem şu, işte tekrar Atatürk'ü özü itibariyle söylüyorum, tekrar Atatürk'ü adeta ülkenin başına getirmek.
Profesör Doktor Ümit Kocasakal Türkiye siyaseti üzerine ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi kapsamındaki son yıllarda gözlenen gelişmeler üzerine konuşmaktan, yorum yapmaktan adeta geri durmaya biraz gayret ediyor. Aslında o konferansında aile köklerinden ötürü de gerçek ve öz CHP'li olduğunu vurguladığı gibi yine bir şeylere dokunmadan da edemiyor ama. Ben E-CHP'liyim diyor. Bir dokun, bin ah işit misali Kocasakal yine konuşuyor.
Yani bakın bir kere bu yurttaşlarım iyi biliyor. Ben CHP'den ayrılmadım. Yani bir kere benim CHP ile olan bağım birilerinin olduğu gibi kağıt üstünde hani kütükteki bir kayda ilişkin değil. Benimkisi genetik bir aidiyet. Nedir o? Atatürk'e olan sevgim ve saygım. Sadece o değil, onu ideolojik olarak da öne koymam. Dolayısıyla ben 11.5.1966'dan beri zaten CHP'liyim. Ama ben E-CHP'liyim. Eski CHP'liyim. Yani Atatürk'ün CHP'lisiyim. Ve bu aidiyetimi ve bu üyeliğimi sona erdirmek de hiç kimsenin yetkisinde, haddinde değil. Böyle bir imkan da yok zaten. Anlatabildim mi? Beni ama şekli manada biliyorsunuz beni çok sudan bahanelerle sanki büyük bir suçmuş gibi bir televizyon programına çıkmam sebebiyle ihraç ettiler. Tam bir kumpastı bu. Kumpası kuranlar da bugün partinin önemli yerlerinde. Niye? Çünkü ben aday adayı olduğumda ben de o imzayı toplayamayacağımı elbette biliyordum. Ama benimkisi bir ahlak ve namus başkaldırısıydı. Benimkisi bir öze dönüş manifestosuydu.
Demokratik hakkı kullanmak.
Tabii o bütün başıma gelenler de bunlardır. Şimdi dolayısıyla şimdi bugün eğer ben Atatürk'ün fırkalarla ilgili söylediği mesela namuskar olunmalıdır diyor. Halka yalan söylenmemelidir diyor. Geldiğimiz noktada artık kimse program, dikkat buyurun, fikir, çizgi, ilke konuşmuyor. Omurga kaldı mı? Allah aşkına. İttifak sistemi adı altında bir nifak sistemiyle ülke karpuz gibi ikiye bölündü. Başka ne oldu? %50+1 adına kimliksizlik siyaseti dayatıldı. Yani hiçbir kimliği, şunu bunu gerek olmadan, tamamen bir omurgaya da sahip olmadan gündelik bir takım şeyler üzerinden politika diye insanlara yutturuyor. Dikkat edin, hep kişiler konuşuluyor. Program, çizgi, değil mi? Halbuki biz hep ne söylüyoruz?
Kurtarıcılara değil, kurgulu sahte kahraman veya kurtarıcılara değil, sağlam bir fikir ve çizgiye ihtiyaç var. Ben şu an bunun şeyini görmüyorum. Şimdi ben de diyorum ki o yüzden Türkiye'ye gereken bir kadro hareketidir. Başta ben olmak üzere kişilere bu kadar anlam ve önem yüklenmemelidir ve bir fikre önem verilmelidir. Ben de bu fikrin, Türkiye'yi bu çıkmazdan çıkaracak fikrin tamamıyla Atatürk çizgi ve politikaları olduğunu düşünüyorum. Ve buna inanan kişilerle beraber bunu bir heyeti temsiliye gibi düşünürüm ben. Anladın mı? Bu kişiye ait bir şey değil.
Türkiye siyasetinde aylardır dolaşan ve siyasi boyut kazanan helalleşme sözcüğü Frankfurt'taki sohbetimizin ağına da takılıveriyor. Bir ara rakip olduğu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun herkesle helalleşeceğim şeklindeki çıkışı konusunda ise Ümit Kocasakal ne düşünüyor acaba? Helalleşmek mi, hesaplaşmak mı? Yoksa her ikisi birden olabilecek mi? İşte hukukçu Ümit Kocasakal'ın bu sorumuza verdiği yanıt.
Ya bakın işte şimdi hesap sorma. Bakın ben hukukçuyum. Kan davasını bitirecek tek şey bir rövanş anlayışıyla bunların yapılması değil. Ama adalet adına ve hukuk çerçevesinden taşmadan bu süreçte yapılanların bütün hukuki hesabının hukuk çerçevesinde sorulması. Ama bunu yapacak kişi veya kişilerin de bunda dahli olmaması lazım. Hani İsa'nın meşhur var ya, ilk taşı günahsız olan atsın. Şimdi bu süreçteki bütün bu suçlarda iştiraki, dahli olanlar nasıl bu hesabı soracaklar? Yani dolayısıyla mesele hesap sorulup sorulmaması değil. Mesele Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 80 yıllık bir süreçte getirildiği nokta ve buradan nasıl çıkılacağı. Yani ben o yüzden hani bu tür böyle gündelik şeylerin peşinde değilim. Ama bir hukukçu olarak kimseye, en düşmanım bile olsa hukuksuz bir vaziyette bir şey yapılmasını istemem ama adaletin gereği olarak da bütün yapılanların hesabının hukuken sorulmasının hukukun ve adaletin bir gereği olduğunu söylerim.
20 yıla karşı siz de çok dolgunsunuz, dolusunuz.
Ama ben 20 yıla değil sadece, ben 80 yıla doluyum.
Bir birey olarak 80 yıla kaydı ama biz son 20 yılda kalalım isterseniz.
Ya İşte ben orada kalmıyorum. Ben Türkiye'yi bugüne bir çizginin getirdiğini düşünüyorum.
Peki.
Bu çizginin bir sürü aktörü var. Yani işte söylüyorum, Menderes'tir, Özal'dır ve bu bir çizgidir.
İmkanınız var. Bir birey olarak, iki hukukçu olarak. Nasıl bir hesap soracaksınız?
Tamam, hukuk neyi söylüyorsa o hesabı soracağım.
Ne yapacaksınız?
Ya bakın, ben işte sorun burada. Siyasi iradenin yönlendirmesiyle veya emriyle veya tavsiye veya telkiniyle yapıldığı anda hukuksuz olmaya başlar. Yapacağınız şey çok basit. Mahkemelerin ve yargının üzerinden zaten olmaması gereken o baskıyı, o etkiyi kaldıracaksınız. O zaman yargı tamamıyla hukuk ve vicdan çerçevesinde bu hesabı sorsun. Yani sizin yapmanız gereken bu hesabın gerçek manada hukuk sınırları içinde sorabilmesinin siyasi ve hukuki altyapısını hazırlamak. Bu kadar basit.
Sohbetimiz uzadıkça uzuyor ancak eksik kalmasın diye biz son sözü yine kendisine bırakmak istiyoruz. Cumhuriyet'in tam da 100. yılında Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyor acaba o? Damarlarına kadar Kemalist ilkeleri özümsemiş, içselleştirmiş, benimsemiş Kocasakal'dan gelecek tahmini nedir diye uzun bir yorum alacağımızı hesap ederken, beklerken o ise kestirmeden kısa ve öz bir yanıtla yetiniyor. Mehmet Canbolat, Toplum24TV, Frankfurt.
Vallahi ya o kadar çok şey var ki ama benim işte bütün bunlarda biliyorsunuz o aday adaylığı dönemimde de sloganlaştırdığım bir şey var ve onunla bitireyim. Gündelik siyasi gevezelikler, işte böyle illüzyonlar, masallarla işim yok benim. Mesele şudur: kurtuluş kuruluştadır ve Atatürk'tedir. Tekrar ona dönmektedir. Başka hiçbir çözümü falan yok. Mesele bu. Şimdi buna bazı hukukçular diyorlar ki sizin dediğiniz gibi o 90. madde falan kanunda bir değişiklik yapmaksızın artık sanki o kanun hiç yokmuş gibi doğrudan yargılanabilmelidir bunlar. Ama bir kısım da diyor ki ben ikinci kısımdayım. Kardeşim ihlal kararı vermiş olabilir ama sonuç itibariyle bu ihlal kararı benim iç hukukumdaki kanunu ortadan kaldırmıyor. Ha ben buna gene uymadan bir şeyler yaparsam gene başvururum, gene ihlal kararı verir. Sürekli ihlal, ihlal, ihlal.